Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Zombi versus Ben ten moduyla karşınızdayım. Güzel bir mod olacak, hemen başlayalım. Şimdi saatimiz nerede? Saatimiz burada. Sandığımızı hemen boşaltalım. Ee, güzel. Uyuyabiliyor muyuz? Şurayı dinleyeyim. Heh, tamam. Burada bir uyuyalım hemen. Güzel. Mermilerimiz ne kadar var? Mermileri normalde göstermesi gerekiyor ama şöyle dolduralım. Güzel bir gün. Ve zırhlı zombiler anasını yıka. Bakalım bir tane zombi şeye dönüşelim. Uzaylı ama hangi uzaylı dönüşelim? Dört kol. Olur. Oha. Yıktım lan her yere. Ev gitti lan. Bunlar bana vurmuyor. Vursana birader. Allah Allah. Oha. Böyle. Tamam, yeni öğrenmiş olduk. Oh maşallah. Neler neler verdi. Gel. At. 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 Bunu da at. Üf. Güzel lan, bunda güzel maden kazılır ha. Şuna bak. Oh maşallah. Güzel güzel.
At, at, at. Şu modu çok fazla kastırmadan şöyle dönüşelim istiyorum. Güzel. Böyleyken bana saldırıyorlar. İşe yaramıyor mod. Küreğimiz var ama hayırdır oğlum.
Hayırdır oğlum, siz kimsiniz dedim, yanında cam var. Cama kafayı soktum, kan revan.
Ah. Ulan var ya. Bu değil. Dört kol denedik. Gri madde olmaz. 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 Elmas kafa olur. At. At. Şunu at. At. Sonra gel. Hah. Hadi bakayım. Şimdi gelin lan. İşte bu. Topuk. Gel buraya, çık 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 çık. Bak bana nasıl geliyorlar. Buraya geç. Hop mis. Dört kol. Elmas kafe denedik. Bu olmaz. Hazır mısınız? Bak bak vurabiliyor.
Ha, yukarı bakınca uçuyor, tamam. Vurabiliyor mu lan bunu? İçinden geçmesi gerekmiyor mu ya? Ona geçemiyoruz. Hadi bakalım. Koş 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 koş. Burada bir şey yok. Karşı tarafa geçemeyiz. Denizde yaratıklar var. Yüzen çeneyi kullanabiliriz. Oo, gelen var. Çabuk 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 dönüşmemiz gerek. Of, son anda. Dönüşeceğim dönüşeceğim şimdi. Heh, tamamdır. Değiştir değiştir. Değiştir. Bu değil, bu değil, bu değil. Aa, bu olmaz. Yüzen çene gerekli. Ne kadar çok uzaylı varmış lan. Oha. Hayır, yüzen çene gerekli. Oo. Onu alsak var ya. Yüzen çene tamam oradaydı, gördüm gördüm, yüzen çene gördüm. En sonda ikinci bölümde de şey alırız. Diğer yaratıkları alırız. Ama şimdi bunda sıra. Dönüş. Dönüş. Ateş topu mu? Bu da olur. Ama suya girince şey oluyor ya. Canı azalıyor diye biliyorum ben. Ama bak dedim ben. Suya girince canı azalıyor. İşte bu, uçuyoruz. Güzel. İnelim.
Bayağı bir derin çukur açtık. Güzel. Ağaç da orada. Girelim buraya. Lan kapat. Ne var? Sopa var. Burada ne var? Burada da sargı bezi var. Köpek balıkları da vardı değil mi? Hoş, hoş, hoş. Zombi köpek balığı. Çok sıkıntı, çok güçlü vuruyorlar. O gelenler var. Heh, tamam. Değiştir, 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 değiştir. Aa oradaydı, oradaydı. Yüzen oradaydı. Bu değil, bu değil. Ah geliyor. Ah be, onu deneyecektim. Neyse bir daha şey yapalım. İşte bu. Hadi bakalım gidiyoruz. Hadi. Şimşek kız. Hadi hızlı gitmem lazım. Karnım aç. Güzel. Güzel. Kır burayı. Kır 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 kır, çabuk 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 çabuk. Şurayı da kır. Güzel. Burayı da kır. Onu boş ver. Neyse dönüşelim. Güzel. Güzel ya. Burada bir uyuyalım. Ne oluyor lan? Aa, bir şey oldu.
Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Oyun biraz kasıyor, olsun. Bir sonraki bölümde diğer uzaylıları deneriz. Daha iyi uzaylılar da vardı. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.